Hz. Muhammed Mustafa Allah'a karşı da fevkalade güven içinde, fevkalade itimat içindeydi. Biz ona itimat edeceğiz. O Allah'a itimat edecek. Biz Allah'a da itimat edeceğiz. Allah Cibril'i emin kabul edecek. Muta'in semme emin diyecek. Hz. Muhammed Allah karşısında emin olacak. Allah da Celle Celaluhu Hz. Muhammed'in akidesinde, kalbinde emniyet ve güven kaynağı olacak. Sarsılmadan ona güvenecek. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهِ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Eğer onlar senden yüz çevirirlerse, eğer cihan sana arkasını dönerse, eğer yüce davana omuz vermezlerse, gam yeme Habibim, de ki Allah bana kafidir. Arş-ı Azim'in Rabbi olan o Allah'a ben güvendim, dayandım, ona tevekkül oldum. Allah'a öyle güvenmiş, Allah'a öyle dayanmış, öyle sarsılmaz bir emniyet ve güven hissiyle bağlanmıştı ki, gökler parça parça olsa başına dökülse, yer şak şak olsa yarılsa, alttan mamalar fışkırsa, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sarsılmayan bir güven içinde, bir itminan içinde Rabbisine bağlı bulunduğunu gösteriyor ve temsil ediyordu. Düşünün, bütün esbab-ı alem aleyhinde, şartlar bütünüyle aleyhinde cereyan ediyor. Hiçbir şey olmamış gibi emniyet ve güven içinde evinden çıkıyor, Hazreti Ali'ye yatağımda yat diyor. Ona da ruhumuz feda olsun. Kılıçların üzerine kalkıp ineceği bir yatağa giriyor. Sizin yaşınızda, bilemiyorum belki o zaman Seyyidina Hazreti Ali 13-14 yaşlarındaydı, fetaydı ve söylettirirler. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ali gibi yiğit, elindeki kılıç gibi de kılıç yoktur. Yoktur, ben de şehadet ediyorum. Kıtmir'in şehadeti bir şeyse ben de şehadet ediyorum. Ölümün başının ucunda döneceği bir yatağa giriyor. O fevkalade güven içinde yataktan çıkıyor, ayrılıyor. Ali fevkalade güven içinde yatağa giriyor. Fevkalade güven içinde. Ölüm komandosu gibi kendisini ölümün kucağına atıyor ama titremeden ve uyuyor o yatakta. İtminan olmasa nasıl uyuyacak? Ve Allah Resulü aynı itminan içinde, Allah'a güven içinde, Allah'a itimat içinde. Allah'ın emaneti ise o, Allah bu emaneti zayi etmeyecektir mülahazası içinde. Nitekim başına bir işkembeyi koyup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üstünü başını Kabe'nin duvarının kenarında kirlettikleri zaman çocuk Fatıma radıyallahu anha gelir o başındaki pislikleri atar ve hıçkıra hıçkıra ağlar. Allah Resulü döner ona şöyledir: ağlama kızcağızım, Allah babanı zayi etmeyecektir. Bu itimattır. Bu Allah'a güvendir. Allah'ın bu emanete riayet edeceği ve koruyacağının ifadesidir. İşte bu emanet hissi içinde, bu güvenle, bu itminanla, bu imanla o büyük mümin Sevir mağarasına girer, sığınır çıkacaktı dilimden. O mağaraya girerken de Allah'a sığınmıştır. Allah'ın havl ve kuvvetine sığınmıştır. Siyer kitapları naklediyor. Mağaranın kapısının önünde gezenlerin ayaklarını Hazreti Ebubekir mağaranın önünde görünce onun için endişelendi. Allah Resulü'nün yüzüne baktı, fevkalade itminan içinde ona Allah Resulü şöyle buyurdu. La tahsen innallâhe ma'ana. Mahzun olma dostum, Allah bizimle beraberdir. Sonra Kur'an Allah Resulü'nün bu sözünü aldı, ayetleri içine kattı ve bize indirdi. La tahsen innallâhe ma'ana. Beyzavi tefsirinin başında Hz. Musa ile Hz. Muhammed'i orada sözleriyle bir mukayese yapar. Seyyidina Hz. Musa asasını nehire, Kızıl Nehir'e vurduğu zaman şöyle demişti. İnne ma'ye Rabbi seyehdin. Rabbim benimle beraber ve bizi öbür sahile çıkaracağını ümit ediyorum, çıkaracaktır. İstikbale matuf bir şey, seyehdin dedi. Diyor ki, belaat açısından Resulullah'ın Sevir mağarasında bütün esbab-ı alem aleyhinde işlediği anda söylediği söz buna tercih edilir, buna tereccüh eder. La tahsen innallâhe ma'ana seyehdin değil. Mahzun olma dostum, Allah her lahza bizimle beraberdir. Şu arada da bizimle beraberdir. Ve sözlerini hadisle tamamlar. مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ Allahu salisuha. O iki hakkında ne zan besliyorsun ki üçüncüsü Allah'tır. Sen ben eğer rakamı çoğaltacaksak burada, üç deyip bir adım daha atacaksak üçüncüsü Allah'tır bunun. Hazreti Muhammed diyor, İnsanlık ondan emin, İnsanlık ona güveniyor. O da insanlığın ona güvendiği kadar güvenelim inşallah. Allah'a itimat ediyor. Allah Celle Celaluhu onu emin yaratmış. İnsanlık bu emniyete muhtaç, İnsanlık bu huzura muhtaç.